Saygıdeğer öğretmenim ve sevgili arkadaşlarım, bugün sizlere Mavi Selyeler'in yazdığı Gizli Geçitleri Bulmanın Yolları kitabını özetleyeceğim. Dilerseniz başlayalım. Fevzi uykusunun en tatlı yerindeyken deprem olur. Babası Mehmet Fikri Bey ile annesi Mukadder Hanım Fevzi ile birlikte hızlıca evden çıkar. Mehmet Fikri Bey babasından kalan saat kulesine doğru yola çıkar. Saat Kulesi Padişah Abdülhamit için dikilmiştir. Mehmet Fikri Bey kuleye varınca kulenin dördüncü katının yıkıldığını gördü. Depremden sonra kulenin restorasyonu bitirilmişti. Aradan çok zaman geçmeden restorasyon tekrar açıldı. Polis Mehmet Fikri Bey'i alıp karakola getirdi. Başkomiser saat kulesinin altında yeraltı geçidi olduğunu söyledi. Mehmet Fikri Bey bir bilgisinin olmadığını söyledi. Başkomiserle biraz muhabbet ettikten sonra evine geldi ve olayları Mukadder Hanım'a anlattı. Fevzi babasının anlattıklarını duymuş ve çok şaşırmıştı. Fevzi en yakın arkadaşı Halil Efe'ye bu olaydan bahsetmişti. Halil Efe Fevzi'ye gizlice girip bakmayı teklif etti. Bahar gelmişti. Mukadder Hanım'ın lise arkadaşı Tılsım da gelmişti. Tılsım iş arkadaşlarıyla saat kulesine gizli geçit hakkında toplantı yapıyordu. Yer altındaki taşın üzerinde LPF yazıyordu. Tılsım bir süre işe gitmeyince iş arkadaşları merak etti. Yaşlı bir kadın Tılsım'ın taşındığını söyledi. İş arkadaşları Tılsım'ın evine girip odasına baktığında hiçbir şey bulamamıştı. Bunu gidip polise anlattılar ama polis de hiçbir şey bulamamıştı. Saat Kulesi tekrardan eski haline geri döndü. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.